Başından beri onların sosyopat olduğunu düşünüyorum. Psikopatla sosyopatın arasındaki fark şu, basit bir fark vardır. Psikopat başında, sırasında, yani herhangi bir psikopatlık yapmadan önceki halinde ve psikopatlık yapma sırasında ve sonrasında bellidir. Sosyopatların şöyle bir farkı vardır. Tıbbi bir vakadır. Literatürde yeri vardır, ilacı vardır. Sosyopat şöyledir. Katil olduğunu belli etmez. Hatta cinayete çok üzülebilir. Cinayet sırasında da bile üzülebilir. Ağlayabilir. Sakince kurbanını sakinleştirerek öldürebilir. Sonra tekrar dönüp size yüzünüze gülerek barış diyebilir. Kelimelerin anlamlarını kay kelimelerin anlamlarını kaydırabilir sosyopat.
Çok ağır olmadı mı ya?
Bir reaksiyondur. Zaten normalde herhangi sağlıklı bir insanı, akli dengesi yerinde olan bir insanı hastaneye roket attıramazsınız. Akli yeri, dengesi yerinde olan bir insanı hastaneye roket attıramadığınız gibi başka akli dengesi yerinde olan bir insanı, insanı onu da savunduramazsınız. Ama sosyopatlık bir bulaşabilir, bir yapay bozukluktur ve paylaşılan halüsinasyon meselesi vardır. Bunlar hep tıbbidir, ilaçları vardır. Psikiyatrlara giderlerse tedavi edilebilirler. Dolayısıyla ben sosyopatların herhangi bir söyleminin ciddiye alınması gerektiğini düşünmüyorum zaten. Basittir. Şimdi gel kardeşim buraya sen. Fırat Simpil'i mayınla parçaladın mı sen on üç yaşındaki çocuğu? Parçaladın. Bana bir daha barış deme. Otur utan. Eğer normal sağlıklı insansan. Sen Elif, yaşın, Elif diye bir kızı evinde roketle öldürdün mü? Öldürdün. Sen Yasin Börü'yü balkondan atıp üstünden arabayla geçip hırsını alamayıp devrimci zılgıtlar çektin mi? Çektin. Bunların hepsine de krizi derinleştirmek, çelişkiyi derinleştirmek, devrimci bilmem ne falan diye zırvalarıyla açıkladın mı? Açıkladın. Sonra bunlar ölür ölmez arkanı dönüp bana barış dedin mi? Dedin. İşte sen bir sosyopatsın ve seninle herhangi bir akli zeminde buluşup bir şey konuşmak imkansızdır. Siyaset konuşmaya gerektirir. Denge diye bir put vardır. Artık kimse latlara matlara tapmıyor. Lat diye büyük bir put vardı. Matlar vardı. Büyük putlar vardı. Artık onlara tapmıyor. Neye tapılıyor şu anda? Bu çağın putu. Denge. Aman ha denge. Müslüman adam denge yapmaz. Müslüman adam maslahat yapar. Ben dolayısıyla denge menge adına zaten herhangi bir e, P K K'lıyla veya P K K'yı savunan bir adamla akli ve insani bir zeminde buluşulacağına inanan biri değilim. Başından itibaren. Benim bütün bu meselelere Başbakan Davutoğlu demiş ki ben bu adamlarla bir daha görüşmeyeceğim. Oh ne ala. Bu benim kişisel açımdan. Ama sıkıntı şuradaydı. Bir kere kandırdılar bizi. Ve vallahi billahi onların o kandırmasının müsebbibi de Erdoğan'dır. Eğer ben bugün onlarla barışabileceğimize, bu işin olabileceğine inandıysam hem vallahi hem billahi Erdoğan'dır beni ikna eden. Namazlardan sonra dua ettiren Erdoğan'dır. Ya hadi be oluyor galiba. Hadi inşallah. Sus. O günlerde bir sürü sıkıntı oluyordu. Metrobüste benim karşıma çıktı bu adamlar. Grup halinde. Yazdık, ettik, videolarını yayınladık. Burası Kürdistan'dır lan dediler bana metrobüste, önüme bayrak koydular falan. Erem sus, fitne çıkartma. Polis, asker sus, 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 fitne çıkartma, yapma. Te, otobüste adamlar gelmiş, üstünde şov yapıyormuş de sus, sus, fitne çıkartma. Asker sus, polis sus, gazeteci sus, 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 sus. Lan nereye kadar susacağım ben?
Niye? Beni bu susma haline olacak galiba ya. Sen sus Erem ya. Fitne çıkartma Erem ya. Bu iş galiba olacak ya diye beni ikna eden P K K değildir ki. P K K kim? Ne biçim itibarı varmış da bende sırrını mırrını falan filan ya da Doğan grubunun saz çalarak parlattığı adamlar. Ne itibarı olabilir benim kalbimde, gönlümde, aklımda? Benim değil. Beni Erdoğan ikna etmişti. Kalktı dedi ki baldıran zehri dedi. Bir dakika dur. Baldıran zehri içmeye razı olan bir adam var. Ya burada büyük bir şey dönüyor ha. Bir susun ya falan oluyordum ben. Ondan sonra dedi ki ben milliyetçiliği dedi ayaklarımın altına aldım. Hoppa! Ya dünyaya meydan okumadır bu. Siz ne anlatıyorsunuz? Milliyetçiliği ayaklar altına almak. İlk faşist kim? İlk, ilk faşist, ilk ırkçı kim? Şeytan. Kalktı dedi ki ya Rabbi bunlar topraktan ben ateştenim dedi. Bu ne demek biliyor musun? İlk faşist. İlk üstünlük taslama. İlk ırkçılık.
Şeytana hiç bu açıdan bakmadım.
Şeytan ilk faşisttir. Şeytan ilk ırkçıdır. Ve kalktı adam dedi ki ben milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım dedi. Şeytanı, iblisi ayaklarının altına aldı. Bir dakika dur, bu büyük bir şey. Bu dünyayı kurtarır. Bu kanı durdurur. Sakin ol dedim, ben ikna oldum. Beni Erdoğan ikna etti. Bugün ben kandırıldıysam, bugün bana biri tuzak kurduysa, biri P K K bilmem ne yaptıysa falan, vallahi billahi vebali Erdoğan'adır. Çünkü ben, beni ikna eden oydu. Bana dua ettiren de oydu namazlardan sonra inşallah ya Rabbi diye. Bugün gelinen noktada ya bu adam sosyopat. Bu adam çocuğu öldürüyor, dönüyor senin yüzüne gülerek barış diyor. Bak bu psikopatlık değil, karıştırıyorsunuz. Bu serserilik değil, bu teröristlik değil, bu sosyopatlık. Kelimelerin anlamlarını kaydırıyorlar. Toplantı yaptılar, Allah'ını seviyorsan bak. Bilip bilmeden konuşuyoruz. Ondan sonra da bir yere vardıramıyoruz. Yani bir gazetecilik tembelliği de var. Şimdi toplantı, Diyarbakır'da toplantı yaptı. Toplantının adı ne? Demokratik.
P K K. Hı hı.
Ha bak şimdi. Bu demokratik ne bu de, demokratik?
Demokratik toplum.
Demokrasiye bilgisi var zannediyorsunuz değil mi? Ya bu tamamen gazeteci tembelliği. Konunun demokrasi bilgisi yok. Demokratik onların literatüründe, bu sosyalizmin literatüründe bir tabirdir ve senin bildiğin anlamda demokratlıkla, hürriyetle, özgürlükle, eşitlikle falan alakası yoktur. Bir dikta biçimidir. Örneklerini görebilirsin Pol Pot'ta, örneklerini görebilirsin Stalin'de, örneklerini görebilirsin Hitler'de. Hitler de nasyonel sosyalisttir ve ağzını açtı mı aç kapatana kadar aynı bunlar gibi demokratik, demokratik, demokratik beynini adamın yer yani. Hitler de demokratiktir. Konuştuğunda Hitler'in bir metnini okuyup kırk defa demokratik diyor. Stalin'de, Pol Pot'ta, Kırmızı Kemer'de aklın hayalini alabilecek bütün katliamları yapan kim varsa diktatör konuşurken demokratik diye lafa başlar. Gitme tarihe, bugüne bak. Sana ben iki tane ülke söyleyeyim. İkisinin adında demokratik lafı var. Biri Kuzey Kore Demokratik Cumhuriyeti, biri Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Bir tanesinin için bir devlette adamın ağzına el bombası sokup patlatıyor. Buna da devrim muhafazası diyor. Aynı yüzü kırmızılı, kolu kırmızılı devrimciler. Bir tane Demokratik Kongo'da adamın etrafına lastik geçirip yakıyorlar. O etrafına lastik geçirip yakılan görüntüler nereden geliyor zaten? Ha bu demokratik. İşte bunların demokratik demokratik dediği bu.
Sürekli anlam kaydırıyorlar.
Özerklik açıklaması da yaptı.
Ya sürekli anlam kaydırıyorlar. Sürekli. Barışın anlamını kaydırdılar. Demokratik kelimesinin anlamını kaydırdılar. Yani midem bulanıyor artık zaten demokratik kelimesini duyunca bunlardan. Onun yerine sırf bunlar yüzünden başka kelime bulmak lazım. Kelimelerin anlamları kayabilir.
Yani demokrasiyle normalde bir sıkıntımız, sorunumuz yok zaten.
Konu, hayır. Ya bunların demokratik dediğinin demokrasiyle bir ilgisi yok. Bunu biz anlayamadığımız için zaten işte demokrasi. Ya ben demokrasiye falan özgürlüğe, hürriyete karşı değilim. Ben hürriyet, adalet, İttihat, İslam diyen adamım. Sen kimsin? Benim demokrasi anlayışımı, demokratik anlayışımı sorgulayacaksın. Senin seksen beş yılından beri yaptığı hiçbir çözümlemen yetmez. Benim yazdığım bir satıra zaten. Ben seni adam yerine koymuştum, Erdoğan beni ikna etmişti. Ben bu yıllarca size bebek katil dedim, terörist dedim, kafir dedim. Ben sizi tekfir ettim, ben sizi adam yerine koymadım. Erdoğan sizi bana adam yerine koydu. Dur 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 dur. Bir dakika ya. Bir şey olabilir demiştim ben. Ben zaten bu pozisyonda olan bir adamım. Kendi şahsım adına konuşuyorum. O yüzden başbakan konuşmayı şey yapmış, vazgeçmiş. O ne hala? Zaten ne konuşacaktınız ki? Ya zaten ne konuşacaktınız? Hani başbakan konuştuğunda onlar ne söylemişti ki başbakana da daha önce?
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Tamam. E, kavramların anlamını değiştirdiler. Bizim anladığımız kavramları kullanmıyorlar diyorsun.
Tamam.
Anlıyorum.
Hı hı.
Tamam, bu eleştiriler okey. E, peki ortada bir sorun var ve bu sorun insanların canını yakmaya devam ediyor.
Hı hı.
E tamam da bunun çözüm yolu yine konuşmaktan geçiyor. Yine diyalogtan geçiyor. Şimdi diyalog olmazsa problem nasıl halledilecek?
Diyalog kiminle diyalog yapacağına bağlı. Ben sana çok net bir şey söyleyeyim. Hata şurada. Diyaloğu P K K ile yaptığında P K K ne? Bana bir şey, bir kere her şeyi doğru tarif edeceksin. P K K sorunun kendisi zaten. Hatta sorunun kendisinin neticesi. Bizim karaciğerimiz hasta. Bizi bir vücudu bütün olarak Türkiye kabul et.
Tamam.
Vücutta karaciğer hasta. Karaciğerdeki hastalık deriye vuruyor, cilde. Ciltte bir yara çıkıyor, yaradan da bir iltihap akıyor. İltihap P K K. Sen diyorsun ki şimdi ben bu hastalığı tedavi etmek için iltihapla konuşacağım. Ne yapıyorsun ya? Yarayı, iltihabı temizlenir yara. İltihapla muhabbet edilmez. İltihap ikna edilmez. Apseyi ikna edemezsin. Apseyi temizlersin ya. Apse ikna edilir mi ya? Cerahat ikna edilir mi ya? Sen ne anlatıyorsun?
Peki kiminle konuşulacak? Diyalog muhatabı kim?
Karaciğerle konuşacaksın.
Yani
Bölgeyle, halkla, insanla, sadece Türkiye'deki Kürtlerle de değil, Barzani ile konuşacaksın, Suriye'deki Kürtlerle konuşacaksın, Orta Asya'daki, Amerika'daki, Avrupa'daki Kürtlerle konuşacaksın. Avrupa'daki Kürtlerden haraç kesiyorlar deli gibi. P K K'nın en büyük para kaynağı sayın deyince herkes ezbere bir şey söylüyor. Uyuşturucu, insan ticareti, silah kaçakçılığı falan. Ya bunlar küçük kalemler. Bugünün büyük kalemi Avrupa'dan kestiği haraçlar yüz elli eurodan başlayıp bin euroya kadar devam eden düzenli haraç kesiyorlar. İnsanlardan kestikleri haraçlar. Git Avrupa'daki Kürtlerle konuşsana. Avrupa'daki yanındaki adamları toparlasana. Avrupa'nın sivil kamuoyuna. Bak kardeşim, <clears throat> Sizin devletiniz, Avrupalılara söylüyorum bunu. Sizin devlet, bunu diyeceğiz biz Türkiye olarak. Bunu diyemiyoruz ki. Ne gazeteciler bunu çalışıyor, ne kamu diplomasi kurumu bunu çalışıyor, ne bürokrasi bunu çalışıyor, ne dış di- diplomasi bunu çalışıyor, kimse çalışıyor. Çalışmanız gereken yer basit. Gideceksin Fransa'ya Fransızca, Almanya'ya Almanca, İngiliz'e İngilizce. Hepsini kendi dilinde anlatacaksın. Diyeceksin kardeşim senin hükümetin bu P K K denilen terör örgütünü bana politik kart olarak kullanıyor. Ayağını denk al. Her Frankenstein sahibini yer. Nasıl IŞİD geldi Paris'i vurdu. P K K gelecek seni vuracak. Olof Palme'yi vurduğu gibi. Bir gün sizin sokaklarınız da P K K'nın kanlarıyla dolacak ve o gün hükümetinizin yaptığı o trajik ölümcül hatayı, trajik ve ölümcül hatayı anlayacaksınız. Ama iş işten geçmiş olacak diye.